Oğlum tekne temizdir değil mi? Başımız ağrımasın.
Tertemiz abi.
Hadi bagajı aç, paketi alalım. Evet. Ulan Ahmet bize taşıttırıyorsun kendini. Koy. O yaşıyor ulan. Ulan Ahmet. Yani diyorsun tutunmuşum sımsıkı hiçbir yere gitmiyorum ha. Vallahi helal olsun. O zaman benden de sana bir kıyak, sana bir boğaz havası aldırayım. Mucize. Alo. Nasıl, sıcak mı orası? Öyle kazanlar var mı? Atıyorlar mı?
Ne diyorsun abi? Anlamıyorum hiçbir şey ya.
Ya dedim belki ölmüşsün, bizi cehennemden arıyorsun.
Abi mevzu büyük. Başıma neler geldi bir bilsen.
Neler geldi ulan?
Enselediler beni abi.
Kim enseledi?
Bodyguard abi, bodyguard. Sorguya aldı beni. Ama merak etme, açmadım ağzımı.
Ha?
Sonra bu bodyguard'a bir oyun ettim. Sana Ahmet'i bulacağım dedim. Kandırdım, saldı beni abi.
Ulan hıyar, keklemişler oğlum seni. Seni yem yapmışlar, bizi balık gibi yakalayacaklar. Kapat, kapat, kapat o telefonu, o sim karttır ne, onları hemen yok et oğlum, bir daha da beni arama.
Kimse beni takip etmiyor ki abi. Dikkatliyim ben.
Ne yapıyorduk? Ahmet'i öldürüyorduk.
Dur! Sakın daha tuzunu koymadım. Adem bir şey soracağım. Yasemin Hanım niye geldi? Anlatacağım dedin, anlatmadın. Kötü bir şey mi ya? Anlatsana artık.
Yok şey, bu kaçırılma meselesi var ya. Sıkıntılı biraz, korkuyor.
Doktora gitsin o zaman, niye sana geliyor?
Öyle kolay bir şey değil Nevin. Üstelik
Üstelik ne?
bak bu anlatacaklarım buradan çıkmayacak ona göre.
Ay teyzemi kastediyorsan hayatta bir şey anlatmam, merak etme.
Kaçırma biraz karışık.
Adem bilmece gibi konuşma, söyle şunu.
Kaçıran kuzeniymiş.
Ne? Aa, yani tamam işin içinde kuzeni var dedin ama direkt o mu kaçırmış?
Bak sen hiçbir şey bilmiyorsun. Bizi ilgilendirmiyor, tamam mı bunlar?
Tamam tamam ben bir şey bilmiyorum.
Hadi bakalım. Dünyalar güzeli karım hazırsa yemeğe inelim.
Timur,
Hı.
bir konuşmamız lazım.
Olur. Konuşalım.
Bizim vakfın bir paneli var. Ben de konuşma yapacağım.
Ne güzel. Yap tabii.
Panel Sapanca'da olacak.
Gidemezsin.
Ama benim için çok önemli. Gitmem lazım.
Yasemin çok uzak.
Ya bu kadar mı yani?
Sen yaşadıklarımızı unutuyorsun galiba. Güzelim seni kaçırdılar.
Biliyorum, unutmadım.
Berna yapsın konuşmayı. Sen şart mısın?
Hayır, Berna yapamaz. Ben bir senedir hazırlanıyorum. O kadınları yalnız bırakamam orada.
İyi tamam. Öyle olsun bakalım. Ama ben de geleceğim. Güzel karımın konuşmasını ben de duymak istiyorum.
Tamam.
Kim arıyor?
Vakıftan arıyorlar. Efendim Serpil Hanım.
Sen hangi yüzle arıyorsun beni?
Dur. Bir dakika, ben şimdi şoktayım. Yani Serpil Hanım... Ha. E, cinsiyet değiştirdiğime göre kocan yanındadır. Geliyorum yanına babysi. He, aynı yerde ha. Her zamanki yerimizde bekle beni. Atlat kocanı, gel yanıma.